Selam arkadaşlar. Bir arkadaşlar videoda devam ettiremedim. Çünkü arkadaşlar bak bir saniye. Burada bir sıkıntı oldu ondan. beş dakikalık bir video yapmam gerekiyor. Çünkü bunun şeyi ondan arkadaşlar. Hemen çıkış diyelim. Kaç şey almışım? elli altı. Oh my god. Oh my god. Tamam geç. Çıkmayacak biliyordum. Yine bunu aldık, iyi. Hemen arkadaşlar kır. Hemen videoyu kapatacağım arkadaşlar. Bunu şey yapıp. Tamam güzel. Şu an kır şeyimiz var. Ne alabiliriz? Kutu açalım. Açtım. Hadi büyük kutu. Çıkacaksın. Hadi güveniyorum sana. İki ne abi ya? İki ne abi ya? İki ne ya? İnce işte ona düştü. Abi iki ne ya? İki ne ya? Vallahi yemin ederim ya. Bu ne ya? Bakın arkadaşlar. Ronaldo'yla arkadaş oldum. İlk defa görüyorsunuz Ronaldo. Ronaldo. Bakın profiline bakalım. on dört karın karakteri var. Hile yaparak Amber'e çıkmış. El Primo, Nita, Colt, Bull, Rosa. Neyse ne adı? Poco, Carl, Rico, Brock, Jesse, Bla- Barley, Jack mı neyse artık. Böyle bir şeyler var arkadaşlar. Bayağı bir kupa. yirmi üç kupayız arkadaşlar. Ve bakın bizde de kaç karakter var? on iki. Arada iki karakter var ama nasıl on biri çıkartıyor arkadaşlar. Me- mecburi hile yapmak zorunda ya da elmas alıp buradan elmas çekerek amber varsa amber çıkartabilir. Ama artık arkadaşlar bana göre hile var burada. Hile de oyun, oyuncu sanırım. Ronaldo. Ronaldo'yu da ilk defa arkadaşlar arkadaş oldum. Çok şaşırtıcı bir şey ya. Sohbet de demiyorum, arkadaş yok ki. Bakın dostluk maçı da yapamıyorum. Kimse yok. Dostluk maçında.
Baksana yapamıyorum harbi. Harbi yapamıyorum ya. Çık biz. Öyle arkadaşlar. Bir maç daha atak da. Ondan sonra video yapak. Videoyu kapatak. Maç yapalım arkadaşlar biraz. Öbür videoda yapamadım arkadaşlar. Devamı böyleydi. Zaten hemen öleceğim belliydi diyecektim. Boşalttım. Oh my god. Yani zaten hep ikisini de yiyince. Gel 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 bili bili bili. Gel bili bili bili. Tamam, bunu da yaptık. Bull diye bir karakterimiz var. Messi mi daha iyi arkadaşlar, Ronaldo mu? Evet, yorumlara şöyle yazın. Messi daha iyi ya da Ronaldo. Ben bence arkadaşlar Messi daha iyi. Size göre Ronaldo da olabilir. Ronaldo'nun şutları iyi ama Messi'nin de taktiği güzel. Mesela arkadaşlar adam maçı yapıyor. İşte adam beyni efsane hızlı. Hızlı oynuyor adam. Çok. Topu bir çeviriyor bir çeviriyor. Yani bana göre efsane. Zaten onu da yeneceğim. Aa, bir vuruşta gidecek. Bak şimdi. Bak, bak. Bitti. Tamam. Bir numarasın geldi. Tamam. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.